Evet çocuklar. İlk örneğimizde ee, doğal sayının asal çarpanları kadar buralara köşeli komşu olan ve köşegenlerine de gelecek şekilde pullar konmuş. Tamam mı? Bakın burada örnek on ikinin iki tane, işte on iki tane olduğu için bakın bu şekilde örnekle göstermiş. Hangisinde hata yapılmıştır? Şimdi Bursa şıkkında hata var. Ee, diğer mesela bir tane Adana şıkkını göstereyim en azından. iki, üç. otuzun kaç tane? üç tane. iki, üç, beş mesela değil mi? yirmi beşte bir tane bakın. Ama Bursa şıkkında kırk beşin kaç tane asal çarpanı var? iki tane. bir, iki, üç tane olduğu için yanlış cevabımız burada nedir? Bursa'dır. Şimdi bu tarz örneklerde dikkat edeceğim bir nokta var. Şimdi dikey ve yatay gidiyorsa sıkıntı yok. Ama burada bakın yatay gitmiş, en sonunda bir dikey. Burada da dikeyler gelmiş, en sonunda bir yatay var. Şimdi on beşin katı, beşin katı ama artı on beş artı dört dersek hata yapmışız. O yüzden fazlalığı şunu düşünsek. Burada da fazlalık bunu düşünsek. O zaman ne olacak? beş, dördün katı, on beşin katı. on beşi dördün ekoku kaç çocuklar? altmış. O zaman altmış artı ne diyeceğiz? altmış artı on dokuz ya da katlanarak devam edecek yüz yirmi artı on dokuz. Yani buradan cevabımız Denizli olacak. Sıradaki örneğimizde demiş ki kutulara e, her birini eşit olacak şekilde koyacağız. O zaman kutulara yüz yirminin çarpanları kadar bilye koyacağız. Ama bilye sayısı on ile on ile yirmi beş ondan fazla olacak. yirmi beşten az olacakmış. Ona göre yüz yirminin çarpanlarına bakmamız gerekiyor. bir, yüz yirmi, iki, altmış, üç, kırk, dört, otuz, beş, yirmi dört, altı, yirmi, sekiz, on beş, on, on iki. Buradan tabii çocuklar yüz yirmi tane ya da bir tane olmaz. Şimdi kutuda altmışar tane koysak iki kutu ya da iki kutuya altmış tane koysak yine kuralımızı sağlamıyor. Aynı şekilde bu da sağlamaz. Bunlar da sağlamaz. Mesela bu beş kutu olsa yirmi dörder tane koyarız. Yani bu e, sağlar bizim. yirmi dört burada sağlar. Ama beşer tane koyama durumumuz olmaz. yirmi aynı şekilde burada sağlar çocuklar. on beş aynı şekilde sağlar burada. on iki aynı şekilde sağlar. Yani dört tane sağlayacak şey var.
E, şunlar da aynı şekilde ne yapmaz? Sağlamaz. Cevabımız buradan dört olacak. Şimdi e, ikisi de bir miktar aldıkları çok fazla ekok sorusunda karşımıza çıkan bir soru. yüzde yirmisini ödemiş. yüzde yirmisini ödersek e, yirmi bölü yüze çarpıyorduk değil mi? Geriye ne kadar kalacak? yedi yüz yirmi T L. Bunun da yüzde yirmi beşi yani dörtte birini öder. Geriye dokuz yüz T L kalır. Bu durumda ikisi eşit taksit öderse yedi yüz yirmi ile dokuz yüzü neyini alacağız çocuklar biz? E B O B'unu alacağız. Şimdi bu kadar büyük sayılarda asal çarpanlardan gitmek çok akıllıca bir tercih değil. Mesela ilk aklıma gelen ikisi de doksana bölünüyor. sekiz, on. ikiye bölüyorum tekrar. dört, beş. Yani şurası ne oldu çocuklar burada? yüz seksen. Demek ki aylık yüz seksen T L taksit ödüyoruz. O zaman buna göre Ahmet. Ahmet dokuz yüz T L taksit ödeyecek. üç taksitte beş yüz kırk T L'sini ödemiş olur. Dolayısıyla geriye ödemesi gereken art, e, tutar nedir? üç yüz altmış T L daha öderse borcunu kapatmış olacak. E, birden yüze kadar numaralandırılmış bardaklarımız. Sarı ve kırmızı boya konulursa turuncu, e, mavi ve sarı yeşil, kırmızı ve mavi mor, mavi kırmızı sarı olursa yani üç renk olmaz, siyah renk oluyormuş. Bardaklardan numarası ikinin katı olanlar kırmızı. Şimdi burada e, şöyle yapalım. Kırmızı sayısı ikinin katları olduğu için kaç tane olacak çocuklar? elli tane. elli tane olacak. Maviler ne demiştik? üçün katı olanlar sarı. üçün katı yüzü üçe bölerseniz otuz üç tane de üçün katı var burada. Ee, ve beşin katılar mavi. Maviler de beşin katı. O da yirmi tane. Tabi burada iki, üç, beşin ortak katı otuz değil mi? otuz, altmış ve doksan ne olacak çocuklar? Siyah olacak. Buna göre yeşil, yeşil renk neydi yeşil? Mavi ve sarı. Mavi ve sarı dediğimiz e, ikinin ve üçün ve beşin ortak katı ne? on beş değil mi? Yani yeşil renk on beş. on beşin kaç tane katı var? on beş, otuz, kırk beş diye. En son doksan değil mi? altı tane. Ama bunlardan üç tanesi siyah. O zaman yeşil burada kaç tane çocuklar? üç tane olacak. Yani bize burada yeşil nedir? Mavi ve sarılar. Maviler beşin katı, sarılar pardon maviler üçün katı sarı, beşin katı olanlar da maviydi. Burada üç ve beşin ortak katı on beşler yeşil. Mor peki moru nasıl elde ediyoruz? Mor boyamızı biz. Ee, mor boyamız.
Sarı, turuncu, yeşil. Evet şuradan pardon. Kırmızı ve maviler. Kırmızılar e, ikinin katıydı. Maviler ise çocuklar neydi mavilerimizde? beşin katı. Yani onun katları olacak değil mi? O da on dokuz, on tanedir. Burada otuzun katı yani siyah olanlar ortak üçünün ortak katı olanlar üç tane çıkarırsak nedir o zaman? Mor olan da yedi tane olacak. Turuncu. Geldik turuncuya. Sarı ve kırmızı. Sarı ve kırmızı. Sarı ve kırmızı ikinin ve üçün katı yani altı. altının katı yüzü altıya bölerseniz çocuklar on altı tanedir. E, on altı fakat yine dediğim gibi otuz altmış doksan çıkaracağız. O da nedir? üç tanesini çıkardık, on üç olur. Evet. Bunu ne demiş? Yeşil ve mor boyalı oluşan bardakların toplamı on ve siyah, turuncu ve siyah. Turuncu bizim siyahımız belliydi. Hep zaten kullan on üç. O zaman ne oldu? ona bunların toplarsak on. Burası kaç olacak topladığımızda? on altı. Buradan da aradaki fark altı olacak. Evet. Yukarıdan verilen demir ve kum aynı kabında iki kamyon taşınır. Bir günde en fazla dokuzar sefer yapılabilmektedir. Buna göre kum ve demir birbirine karıştırmadan taşıma işlemi en az kaç günde biter demiş. Şimdi çocuklar e, iki, birbirine karıştırmayacaksak E B O B'unu alacağız. Neydi E B O B? Ortakların en büyüğü. Yani iki üssü üçü alacağız. Sonra üç üzeri biri alacağız. Başka da e, bakıyorum yok. Evet, yani şu bizim E B O B'umuz. Şimdi demiri bölersek bu sayıyı çocuklar üç çarpı beşin küpü. Yani yüz yirmi beş çarpı üçten üç yüz yetmiş beş ton taşıyacağımız yük var bizim. üç yüz yetmiş beş seferde taşıyacağız bunu. Evet, sonra diğerini aynı şekilde yaparsak iki çarpı kırk dokuz yani doksan sekiz seferde taşıyabiliriz bunları. Çünkü şu kadar yük taşıyabilir bir taşıma. Hatta kaç oluyor? yirmi dört. Bunları da böldüğümüzde bu kadar sefer yapıyor. Şimdi bunları toplayalım. üç yüz yetmiş beşe doksan sekize sekiz, evet, on üç bir elde, on altı on yedi bir elde, dört yüz yetmiş üç. dört yüz yetmiş üç sefer. Bunu da e, iki kamyonla bir günde dokuz sefer. O zaman iki kamyon on sekize böleceğiz. on sekiz iki tane var. otuz altı. Buradan on bir, üç kaldı. yüz on üçte on sekiz, e, altı defa var. Hatta çocuklar burada yüz sekiz yapar. Biraz şurası az koymuşuz yer. beş kaldı. yirmi altı sefer yaparız ama beş ton beş seferlik bir yükümüz kaldı. Mecburen biz o beş seferi de ertesi güne kullanacağız. O zaman en az yirmi yedi günde bu yükü taşırız.